Devam edelim.
En baş, <laughs> en başta başla. Hafif bir yapsaydınız.
Kestik. Kestik.
Ya durdurma durdurma hemen sorayım. Namazlardan sonra hocam e, ellerimizi semaya kaldırıyoruz. Ancak ne söyleyeceğimizi bilemeyebiliyoruz. Bize nasıl dua etmemizi tavsiye edersiniz?
Bizler genelde namazlardan sonra dua ederken klasik olarak bazı cümleleri ezberlemişiz. Aynı şeyleri söylüyoruz. Halbuki aklımız veya kalbimiz başka bir yerde, ruhumuz başka bir yerde. Normalde dua ederken dilimizle kalbimizin aslında bir olması lazım. Yani ne söylediğimizi bilmemiz lazım. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz mellem yed'ullâhe subhanehu gadibe aleyhi. Her kim ki Allah'a dua etmezse Allah o kimseye gazap eder buyuruyor. Dertlerimizi, sıkıntılarımızı, problemlerimizi Allah Azze ve Celle'ye arz etmemiz gerekiyor. Yani bugün senin ne derdin var? Maddi bir paraya ihtiyacın var. Ee, bir problemin var. Onu söyle. Yani biz şöyle düşünüyoruz. Ya böyle basit bir şeyi ben Allah'a söylemeyeyim. Halbuki Peygamberimiz buyuruyor ki ayakkabının bağcı dahi kaybolsa Allah'tan iste buyuruyor Peygamber Efendimiz. En ufak bir şey bile Allah'la iste, Allah'tan iste. Yani Rabbimizle konuşmalıyız. Dua aslında Rabbimizle müthiş bir iletişim, müthiş bir şekilde onunla bağ kurmak. Allah zaten bize yakın, onun bize yakın olduğunu hissedip Yüce Rabbimize tazarru niyazda bulunmak. Ellerimizi semaya kaldırdığımız zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine hadislerinden, sünnetlerinden öğreniyoruz ki besmele ile başlıyoruz. Her hayırlı işe besmele. Bismillahirrahmanirrahim. Daha sonra hamd ediyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Daha sonra Peygamber Efendimiz'e salavat getiriyoruz. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Yani duaya böyle başlamak lazım. Besmele, hamdele ve salavat. Emre kardeşim, ibadetleri yaparken veya sosyal hayatın içerisinde insani ilişkilerimizde en önemli şey edeptir, adaptır. Duanın edebi de, duanın adabı da duaya böyle başlamaktır. Besmele, hamdele ve salavat. Daha sonra bir istiğfar getiririz. Ya Rabbi günahlarımı bağışla, beni affeyle. Daha sonra bir şükrederiz. Ya Rabbi vermiş olduğun nimetlere sonsuz şükürler olsun, sana hamdolsun, elhamdülillah. Akabinde ne istiyorsak kendimiz için, annemize, babamıza, bütün Müslümanlara, ülkemize, vatanımıza, milletimize, bütün alemi İslam'a e, dua ederiz. Hastalıklarımız için dua ederiz, dertlerimiz için, maddi manevi problemlerimiz için dua ederiz. Bu hafta sınavımız vardır, sınav için dua ederiz. Üniversite sınavına girecek, e, girecektir genç kardeşimiz, onun için dua etmeli. Yani onu basite almalı. Yani bunu da Allah'a söylemeye gerek var mı diye düşünmemeli. Biraz önce söylediğim gibi her şeyimizi Allah'a Azze ve Celle'ye söylememiz gerekiyor. Daha sonra Duada ısrar edilmeli. Ya ben şimdi dua ettim ama kabul olmadı demek çok yanlış. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem duam kabul olmadı demedikçe Allah duanızı kabul eder buyuruyor. Yani benim duam kabul olmadı demedikçe Allah sizin duanızı kabul eder buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Biz de ısrarla devam edeceğiz. Belki Rabbimiz üç ay sonra duamızı kabul edecek. Belki iki sene sonra kabul edecek. O Rabbimizin bileceği bir iş. Ama bizim yapmış olduğumuz hiçbir söylem, hiçbir dua faaliyeti, ameli boşa gitmiyor. Ya bir günahımıza kefaret oluyor, ya derecemiz yükseliyor, ya başımızdaki bir bela ve musibet gidiyor veya Allahu Teala bizi imtihan ediyor. Ee, yani duamızı, duasını ben geciktiriyorum kulumun. Bakalım kulum benden vazgeçecek mi? Duadan vazgeçecek mi diye Allahu Teala bizi imtihan edebilir. Biz ısrarla Yüce Rabbimize tazarru ve niyazda bulunmaya devam ediyoruz. Bu dünyada karşılığını bulmasak bile ahirette ecir ve mükafatını göreceğiz. Yani ya Rabbi bu, bu kadar sevabı ve mükafatı işlemedim. Nereden geldi bunlar? Ey kulum sen şöyle bir e, problem, şöyle bir sıkıntı yaşamıştın. Dua etmiştin de dünyadayken istediğini vermemiştim. İşte onun karşılığı diyecek Yüce Rabbimiz. Her halükarda yaptığımız dualar boşa gitmeyecek.
Bir de şeyi unutmamak lazım. Ee, bazen biz kabul olup olmadığını fark etmiyor da olabiliriz. Yani biz elimizi açıp Ya Rabbi sen bizleri e, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle deriz. Belki başımızdan bu dua münasebetiyle onlarca, binlerce bela, musibet def olmuştur. Ama biz fark etmiyor olabiliriz. Bir de böyle bir kısmı var bu işin.
Doğru. Doğru, o da var.
O yüzden duanın doğrudan tesirini görmemek, görmesek bile vazgeçmemek çok mühim diye düşünüyorum.
Her şeyi bir kenara bırakalım Emre kardeşim. Dua ettiği zaman insan kalbi huzur buluyor.
Doğru.
İnsan sosyal bir varlıktır, dertleşmek ister. Dua aslında Rabbine kendini arz etmektir, rahatlamaktır. Hani insanlar psikologlara giderler, bir saat, yarım saat kendilerini anlatırlar, rahatlarlar. Daha sonra o uzmanın tavsiyesine göre bir şeyler yaparlar. Allah Azze ve Celle'ye durumunu arz ediyorsun. Senin hastalığına şifa verecek, derdine deva verecek, e, borcunu ödeyecek, seni sıkıntıdan kurtaracak, seni rahatlatacak, sana lütfedecek, ikram edecek olan, yaratıcı olan Allah Azze ve Celle ile konuşuyorsun. Muazzam bir nimet. Yani kabul olmasını, ecrini, mükafatını, hepsini, hepsi çok büyük nimet bizim için. Ama en önemlisi bizim zaten dua yaparken e, rahatlamış olmamız. Dua yaparken o rahatlığı hissetmemiz. Bizim duamız imanımızın bir gereğidir. Dua ibadetin özüdür.
Yüce Rabbimiz ayet-i kerimede kullarım beni sana soruyorlar buyuruyor Peygamber Efendimiz'e. Onlara de ki ben onlara çok yakınım. Dua ettikleri zaman dualarına icabet ederim buyuruyor Yüce Rabbimiz ayet-i kerimede. Onun için ısrarla Emre kardeşim dualara devam etmeliyiz. Sadece namazlardan sonra değil. Yani yolda yürürken bile abdestle abdestsiz dua yapabiliriz. Akşamleyin yatarken abdestli yatmaya çalışalım. Sağ tarafımıza yatalım, dualarımızı okuyalım. Sabah çıkarken, akşam girerken ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dualarından da ezberleyelim. Mesela evden çıkarken yapılacak dua. Bismillah, hasbunallah, tevekkeltu alallah, la havle ve la kuvvete illa billah. Allah'ım kaymaktan, kaydırılmaktan, sapmaktan, saptırılmaktan, zulmetmekten, zulme uğramaktan, cahilce hareketler yapmaktan, cahilce hareketler yapanlarla muhatap olmaktan sana sığınırım. Ne kadar muazzam bir dua. Yani evden çıkarken yapılacak dua var, camiye girerken yapılacak dua var, akşamleyin yatarken yapılacak dualar var, sığınma duaları var. Bütün bunları mümkün mertebe, yani hepsi Peygamberimizin çokça yaptığı dualar beş on tane. Bunları ezberleyelim. Yani daha çok dualar var ama yani her çok sık yaptığı, çok sık yapmış olduğu dualar var.
Sıkça yaptı.
En azından on tanesini falan ezberleyelim. Onları mümkün mertebe yapmaya gayret gösterelim. Bir de e, gönlümüzden en iyi dua nedir biliyor musun? Gönlünden geldiğince yapılan duadır. Yani kalbine doğan, kalbine doğan sözcüklerle Allah Azze ve Celle'ye arz etmek. Yani sen Allah'a dua ediyorsun ama o sözleri de, o dua isteğini de aslında sana veren kim? Allah Azze ve Celle. Onun için de ayrıca bir hamd etmek lazım değil mi? Ya Rabbi beni huzuruna getirdiğin için, bana bu dua yaptırdığın için, bana bu ibadeti nasip ettiğin için sana şükürler olsun diye ayrıca bir e, dua etmek gerekiyor. Çünkü dua da herkese nasip olmuyor. Namaz kılmak da herkese nasip olmuyor. Nasip ettiği için Allah Azze ve Celle'ye ayrıca e, şükretmek gerekiyor.